Hadi gidelim Tahsin.
Nizam Bey. Evet. Geliyor. Evet.
Tahsin dur. Tahsin. Aç kapıyı.
Abi.
Açıl, açıl ablacığım. Açıl biraz geri. Açıl, açıl.
Ben yerini biliyorum.
Açıl, açıl ablacığım. Geriye.
Ben geldim.
Hey! Hey! Bir susun lan!
Açıl biraz.
Nizam Bey kızınızı getirdim size. Sizin kızınız. Bunca sene ben büyüttüm. Ben baktım kızınıza.
Sen benim babamsın.
Bir susun! Ben biliyorum ki hiçbiriniz benim kızımı görmedi. Ben biliyorum ki sen benim kızım değilsin. Hepiniz vereceğim 10 milyonun peşinde bayram sabahında bu kapıya geldiniz. Ama etmen ağalar, etmen bacılar. Bu kapıdan size fayda yok. Allah'ın kapısına gidin. Bir bayram namazı kılın. Evinizin kapısına gidin. Çocuklarınıza sarılın. Hayat dediğin şey çok kısa. Kim bilir? Belki de bu ailenizden geçireceğiniz son bayramdır he? Bak ben Arife günü karımın mezarına gittim. Ama yüzünü değil, toprağı gördüm. Kızımı zaten 23 senedir göremedim. Etmen. Ailelerinizin kıymetini bilin.
Bu ne oğlum?
Alın bu paraları, ailenize gidin. Kızınıza, oğlunuza, kocanıza, karınıza. Gidin bu mübarek bayram sabahında da bana dua edin ki ben de kızıma kavuşam.
İnşallah.
Gari Rabbim hiçbirinize evlat acısı göstermesin. Haydi. Cümleten bayramınız mübarek olsun.
İyi bayramlar, sağ olun.
Hadi gidelim.
Hepinize var. Sakin. Açılın biraz. Var hepinize. Buyurun. Buyurun. Al ablacığım sen de al. Sen de al. Tamam. Sakin. Açılın biraz. Var hepinize. Al ablacığım.